Kimse yok mu? Ses. Ne olursunuz artık sesimi duyun. Yozgat. Yozgat sen çık aradan ya. Arkadaşlar ne olur çağrıma artık kulak verin. Can dostu insanlar arıyorum. İnsan eti değil, insana aç insanlar arıyoruz. Bakın son kez insan etine değil, insana aç insanlar. Hocam duydular, beni duydular.
Ya bir dur bir dur ya Allah'ım ya.
Nasıl hocam?
Arkadaşlar, bayramınız mübarek olsun.
Bayramınız diyor, mübarek olsun diyor hocam. Açayım ben kapıyı.
Gel bir öpeyim Ahmet'im, gel.
Hocam beni çağırıyor. Bakın çağırdım geldi.
Yavrum seni bayramlaşmaya çağırmıyor.
Nasıl yani?
La bayram şekeri niyetine seni yiyecek. Az aklını başına devşir ya. Oo, of. Adnan abi.
Yemediniz mi?
Yemedik yemedik. Afiyet olsun.
Yozgat torba.
Hayırlı bayramlar.
Yozgat.
Sana da.
Eyvallah.
Yozgat torba.